Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım ve kanala uzun zamandır hep Granny, Minecraft ve öyle farklı farklı oyunlar atıyorduk. Uzun zamandır korku oyunu atmıyorduk. Bugün SCP-087 isminde bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Korku oyunuymuş. Bakalım korkunç mu? Oyunda Türkçe dil yok. O yüzden artık yapacak bir şey yok. Türkçe olmadan oynayacağız.
Çök dökmez bilmem ne, anladın mı?
İngilizce olarak. Oyunu kısaca anlatayım. Bu oyunda gördüğünüz gibi böyle merdiven var. Lan bu ne?
Begin descent in the
Şu an bir şey diyor ama hiç anlamıyorum. Bu oyunda böyle merdiven var. Merdivenden aşağıya iniyormuşuz. Ve her merdivenden aşağı indiğimizde oyun daha da korkunçlaşıyormuş.
Yok ya.
Sıfır yazıyor, bunu aklımızda tutalım, belki ileride lazım olur. Bak SCP-087 diyor, böyle merdiven var. Galiba anladığım kadar bu sınırsız merdiven SCP-87'ymiş. Biz de şimdi SCP-87'yi kontrol etmeye gidiyoruz galiba. Direkt gidelim. Dur lan, o sıfır, o bir bok aramıyormuş. Bu kaçıncı katta olduğumuzu gösteriyormuş. Şu an biz birinci kattayız. Bu arada yine şapka taktım çünkü şu saça bak. Şimdi direkt hiç oyalanmadan oynayalım. Bu arada bu oyun ne kadar sürüyor bilmiyorum ama büyük ihtimal oyun kısa sürüyordur. O yüzden video biraz kısa olabilir. Ağlama sesi gelmeye başladı. La bir sus bak. Oyundan değil, şu adamın konuşmasından korkuyorum zaten ben. Bir sus lan. Radyo bir şey diyor, sinyal falan bir şeyler, hiçbir bok anlamadım. O yüzden direkt inmeye devam ediyoruz. Dördüncü kata geldik. Şu an ağlama sesinden başka bir bok yok. Bu arada sol üstte hem kaçıncı katta olduğumuz hem ne kadar derinlikte olduğumuz yazıyor. Şu an yerin dibine gidiyoruz gördüğünüz gibi. Şu an 5. kattayız ve şu an eksi 20 metre aşağıdayız. Yerin dibine gidiyoruz. 6. şeye geldik. Bu arada benim kanalda böyle korku oyunu veya YouTube'dan korku videosu izleme şey, yani internetteki korkunç videolar fazla sevilmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Hep Granny çekersem bu sefer de ben bıkıyorum artık Granny oynayıp durmaktan. O yüzden bu seferlik korku oyunu oynayacağız. Bir dahaki video Granny olabilir. Bu arada en son attığım Granny Halloween videosuna 1000 like gelmediği sürece bir daha Granny çekmeyeceğim demiştim. Bir daha Granny çekmemi istiyorsanız gidin bir 2 saniyenizi ayırın, o videoya like atıp tekrar gelin.
La bu ne? 1000 like yaparsanız kısa sürede tekrar Granny videosu çekerim. Bir delik var. Deliğin içi boş. Bir bok yok diyor delikte. Aşağı inelim o zaman. Şu an 10. kata geldik. Hala bir bok olduğu yok. Acaba kaç kat daha böyle inip duracağız biz? 11. kata geldik şu an. Bu arada bu videoyu fazla kesmeyebilirim çünkü videonun kesilecek bir tarafı yok. Yani normalde gereksiz yerleri kesiyorum ama bu videoda gereksiz fazla bir yer olmadığı için fazla... Allah! Radyona sokayım.
D9954. Other signals are intensifying.
Sinyaline sokarım şimdi senin.
Previous expeditions noted anomalous environmental disturbances around your current depth. Stay alert and report any changes.
Oyunda değil, şu adamın konuşmasından korkuyorum. Otomatik sinyal falan bir şeyler diyor. Hiçbir bok da anlamadım. 13. kata geldik. Hala bir kızın ağlama sesi geliyor. Allah! Az önce bir silüet çıktı. Şu an eksi 68'deyiz. Şu an adamın kalbi hayvan gibi atmaya başladı. 17. kattayız. Kaç kat daha böyle ineceğiz acaba biz? 18'e geldik. La bir koşma falan yok mu şu kodum oyunda? Allah, ne oluyor? Burası başı... Evet, bir kağıt. Nereden giriyoruz? I'dan giriyorsun diyor. İyi mi?
Senin kafanı sikeyim.
Şu an 20. kata gidiyoruz.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
20. kata geldik ve adamın kalbi atmaya başladı ama şu an ben bir bok göremiyorum. Adamın kalbi saçma sapan atıp duruyor. 21. Lan hadi artık çıkacaksan çık artık, bak 22. kata geldik. Çık lan önüme. Lan bak saçma sapan sesler gelip duruyor. Şu an eksi 92'ye geldik. Kamera da bozulmaya başladı zaten derinlere indikçe. Önünden böyle şey çıkıyor kameranın. Kamera gitmeye başladı artık. 24. Bu arada daha fazla böyle korku videosu gelmesini falan istiyorsanız da yorumlara yazın. Büyük ihtimal yorumlara gideceksiniz. Yine Granny gelsin diyeceksiniz biliyorum ama 1000 like gelmesi artık çekmeyeceğim. 25. katta bir telefon bulduk.
Bu kimin telefonu diyor büyük ihtimal, anladığım kadar. İngilizcem bu kadar yetiyor, idare edin. Büyük ihtimal bizden önce burayı bir araştırmaya gelen olmuş ve burada gebertmişler onu, telefonunda düşmüş. Ama o burada ölmüş, biz hala ölmedik, hala aşağı iniyoruz. İşte böyle beceriksiz olursan daha 25. kattan ölürsün. Ben gidiyorum. Ağlama sesi çok fazla arttı şu an. 26. kata geldik. 27. kata geldik. Hala bir bok oldu yok. Allah'larına sokayım sen ben.
D9954, you're entering an area confirmed an upward sighting.
Sinyaline sokayım.
Remain extremely cautious.
Anomalius falan bir şeyler. 087 SCP bir şeyler yaptı diyor. Hiçbir fikrim yok ne yazdığı hakkında. 28. Hala bir bok yok ve şu an eksi 112'deyiz. Adamın... Allah o ne? Allah dur lan bir. Şu silüete bakarken yukarıdan taş düştü. Eğer bu silüeti görünce böyle geriye doğru çekmeyip ilerlemeye devam etsem bu taş kafama düşecekmiş ve 29. katta ölecektim. Ama neyse ki 25. katta ölen o lavuk gibi beyinsiz olmadığım için ölmedim veya hala inmeye devam edeceğim. Bu arada şu taş kafama düşebilir. Düşmedi. İşte böyle benim gibi zeki olursanız böyle inersiniz. 25. kattaki gibi beyinsiz olursanız öyle ölüp gidersiniz işte. SCP sen beni o diğer araştırmacılarla karıştırdın. Ben diğerleri gibi değilim. Beni siksen öldüremezsin. Burada bir bok yok. 31. kattayız. Lan ağlayıp duracağına şuraya gelsene bir erkek gibi. Allah dur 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 dur, öyle ağlama sesini bir anda arttırma işte. Allah dur dur dur, senin kafanı sikeyim. İşte öyle hızlı gidersen böyle önüne bir şey çıkar, göt gibi ölür gidersin ama tutamadı, öldüremedi çünkü ben 25. kattaki gibi gerizekalı olmadığım için sıkıntı yok. İnmeye devam. 36. Çık lan sıkıyorsa. Gel öyle ağlayıp durmasak önüme çık. Ses çok arttı şu an 37'deyiz. Şakasız 15 saat önce yaptığım kahve. Ama tadı hala ilk yaptığım gibi olduğu için sıkıntı yok. İçmeye devam. Dur fener gidiyor şu an. Feneri aç, feneri aç. Feneri kapatma. Tamam. Götün yiyorsa gel. Feneri kapatma, gel götün yiyorsa.
38. Bu arada harbi diyorum bizi elleyecekler. Kaç? 39'a indik. Allah dur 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 dur. Allah ne oluyor lan? Dur, her taraf kan oldu. Dur. Dur lan bir ne oluyor? Ben geri çıkmam, hadi görüşürüz. La başka birim yoktu da bizi gönderdin lan burayı araştırmaya, tamam. Bir an her yer kan olmuştu, şimdi düzeldi. Sıkıntı yok, inmeye devam. 40. katta bir şey olmazsa en adiyim. Kesin bir şey olacak. Dur dur, ne oluyor lan, o ses ne? Bu arada şu an burası göçse bizim tozumuzu bulamazlar. Eksi 160'tayız. Lan bak saçma sapan şu kalbin hızını atmaya başlamasın bak. Allah dur, Allah ne oluyor? Nereye geldik lan biz, Backrooms'a mı gittik? Tamam dur, bir an fareyi hızlı çevirmişim ondan. Bu oyundan da korkan da ne bileyim yani, hadi inmeye devam edelim. Bir bok yapamazlar. 43'e geldik. Hala bir bok oldu yok. Derken radyona gireyim.
D9954. Signal is deteriorating rapidly.
Ekstrim falan.
Extreme caution.
Lan üst katta radyoyla bizle iletişim kuran kişinin artık böyle aşağı indikçe sinyali gitmeye başlamış. O yüzden artık öyle şey yapamayacağız diyor. Bir şey olduğunda falan sinyal gönderemeyecekmişiz. O yüzden zor bir görev olacak falan bir şeyler dedi. La o zaman biz niye hala inmeye devam ediyoruz? Öleceğimizi bile bile hala iniyoruz. Bak ne oluyor bak. Bir dur bak. Bu arada aşağı indikçe fener gitmeye başladı artık. Önümü göstermez oldu. Fenerin ışığı kalitesizleşmeye başladı. 49. Şu an 50. kata geldik. Eksi 200'deyiz. 200 metre aşağı indik. O ses ne lan? Birisi fena anırdı. Anırıp durma lan, gel lan şuraya erkek gibi. 51, 52, 50. Allah dur dur bir, la bir dur işte bak. Kameranın ayarıyla oynama, o kadar para verdik bak şuna. La dur dur, kamerayı sıkma bir. Ne oluyor lan?
Daha yeni aldık kamerayı, bak bozacaksınız şimdi kamerayı. Bir de sizle uğraşmayalım. Da sanki burada biri var diyor içimden birisi, hiç gidesim yok. Şu an 52'ye geldik, kamerayı elleme işte bir bak. Parasını öde. Kameranın parasını öde o zaman, kırarsan kır, ne bok yersen ye. Kamerayı bozuyorlar, daha yeni aldık parasını, taksidi bile bitmedi lan daha kameranın. 53. Allah dur dur dur, sen kimsin lan? Bu arada bunlar sade böyle görünüp gidiyor. O yüzden öldürmüyorlar, o yüzden korkmaya gerek yok. Devam dur dur dur. Dur dur dur, silah sesi geldi. Bir an delik deşik olduk sandım. La bak bunlarda bile silah var. Bize bir tabanca verecekler şimdi var ya, hepsini delik deşik etmiştim. Bu arada şu an oyun bayağı karanlıklaştı. Saçma sapan sesler geliyor. Şu an ben önümü göremiyorum. Bir şey oldu bu arada orada. 56'ya geldik. Bu arada duvarlar falan artık iyice değişti. 57'ye geldik. 58'e iniyorum. Kesin 60'a geldik mi bizi öldürecekler, haberiniz olsun. Başladığımızdan beri ağlayıp duruyor. Ne karıymışsın lan. 59. Bak 3 veya 4 seferdir bir şey olmuyor diyeceğim. Ne oluyor lan, dur başımız dönüyor. 3-4 seferdir bir bok olmuyor, kesin 60'ta bir şeyler olacak. Olacak bak, olacak demiştim. Lan dur bir. 60. Bu arada oyunda shift olmadığına göre kovalamalı sahne olmaz diye düşünüyorum. 61. Eksi 300'de bitecek kesin bu oyun. Saçma sapan sesler gelmeye başladı zaten. 63. Dur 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 dur. Her ses gitti, ses gitti, ses gitti. Dur dur dur. Dur, ağlama sesi gitti lan. Lan nedense şöyle kamera bozuldu mu böyle üstüme biri koşarak geliyormuş gibi hissediyorum. Nedense zaten önümü de görmüyorum. Zemin falan kanlanmaya başlamış artık. Zemin ve şuralar falan kanlaşmış. Duvarlar da kanlanmış. Bak ağlama sesi şu an aşırı yakın geliyor bak. 66.
67. 70'te bir şey olacak. 3 seferdir hiçbir şey olmuyor. Kesin 70'te bir şey yapacaklar. 68. Allah dur, ne bu, kim? La bak bir şeyler çıkıp gidip duruyor ekrana. Şu adamın da kalbine sokacağım şimdi. Gereksiz gereksiz atmaya başlıyor. Ne diyor? SCP ile alakalı bir şey. Lan oyundan çıkmam lazım. Nota bakmak için oyundan komple çıkmam lazım. Şu an hiç çıkamam çünkü çıkarsam bütün oynadıklarımız boşa gider. Bu arada burada 69. katta birini daha öldürmüşler. Tabi herkes benim gibi profesyonel olmayınca öyle ölür işte. Benim gibi profesyonel olsalar daha bir SCP'nin hakkından bile gelemiyorlar adamlar. Nasıl araştırmacı lan bunlar? Tabi bütün ekip gitti. Geriye dönen olmadı. Hepsi öldü. En sonunda beni gönderdiler. Kesin ben de öleceğim neyse. 72 75. Bak saçma sapan şeyler yapıp durma. Bak kalbine sokacağım şimdi. Anırma sesi geliyor bak çok fena. 73. Dur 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 dur. O fısıldama sesini bir kes. O ağzını bir kes. Ağzını bantlamayayım la, fısıldama bak ağzına bant çekerim şimdi senin. 75'e indik mi eksi 300'e inmiş olacağız. Kesin bir şey olacak. Ölebiliriz de oyunda bitebilir kesin. 75 dur dur şurada. La bak şunu her seferinde biri var sanıyorum şu kodum demirini. Fısıltı sesi de gelmeye başladı derken saçma sapan sesler. Oyunun bitmesine çok az kaldı. Bir zahmet bitsin. 20 dakika olmuş. 77. 80'e geldik hala bir cacık oldu yok. O ne? Bu sefer buraya koymuşlar kağıdı. Dur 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 bir dur bir ne oluyor? Bu ne? SP ver onu da. 3 tane doküman aldık. 82. Lan verdiğiniz 2 kuruş maaş şu yaptırdığınız işe bakın. 84.
85 hala bir bok olmuyor. Bu arada hadi ki Allah, dur dur, ışığı aç, ışığı aç. Işığı kapadım, dur orayı lan, suratını sıfatını sikeyim. Dur bir dur, kamerayı bir düzelt sen. Kamerayı düzelt öyle gel. Kesin 100. katta bitecek oyun çünkü artık jumpscare falan atmaya başladılar. 86. Evet, fısıltı sesi gitti. Köpek gibi ses geliyor şu an ve kamera anırıp durma bir bak. 88. Ses gitgide yaklaşıyor. 89. 90. Bak şu sesi çıkarıp durma bir bak. Okno mu? Gun bacık mı?
Wait, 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 wait.
Nasıl run lan? Koşamıyor, koşamıyorum bak, koşma yok oyunda. Run yapamıyorum ben, run yapamıyorum. Önümü göremiyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Koş, koş, geliyor. Lan koş, koş, koşma tuşu hangisi? Koş lan, neyden koşuyoruz? Gelme, gelme, sıfatını siktim. Kimse yok ki lan, gelen giden yok. Ya koşma tuşu yok ki oyunda, run diyorsun da. Koşma tuşu eklememişsiniz ki. Allah dur bir, dur bir. Belki diyorum seni görüyorum neyle, dur dur, görme beni. Görme görme lan, ne yapıyorsun? Al kamera gitti. Daha taksidi bitmemişti lan kameranın, al. No sinyal diyor, bozdun kamera şimdi, götüne mi girdi o senin? Bu arada oyun bitti, bu kadarmış. Şimdi şu aldığımız notlara bakalım bir neymiş. İşte bunlar. Oho, İngilizce bilsem bile okumam ki ben şunu, şuna bak. Bunu kim okuyacak lan? Neyse, bu videoda bu kadardı. Oyun biraz kötü olabilir. Daha fazla böyle korku videosu gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapıp bir şeyler yapmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın, güle güle.